Şimdi size iki tane metabolik hormondan bahsedeceğim. Bir tanesi ghrelin, diğeri obestatin. Bu iki hormon midenin fundus denilen bölgesinden salgılanıyor ve bizim e, acıkmamızda ve tok, e, do, tokluk hissi sağlamamızda önemli rol oynuyorlar. E, ghrelin hormonu e, açken salgılanıyor, mide boşken salgılanıyor ve beynin hipotalamus bölgesine giderek orada tokluk merkezindeki salgılanan hormonları baskılayıp açlık merkezinden salgılanan hormonları aktif hale getiriyor ve acıkmamızda önemli rol oynuyor. Diğer hormon obestatin ise gene aynı yerden salgılanıyor ve midemize bir şey girdiği zaman, yani yemek yemeye başladığımız zaman salgılanıyor. Tokluk e, hissinin sağlanmasında da o yüzden obestatinin rolü var. Obestatin de gene hipotalamusun o bölgesine gidiyor. Açlık merkezindeki hormonları baskılayıp tokluk merkezindeki hormonları aktive ediyor. Bu hormonların dengesi sayesinde biz aç ve tok hissediyoruz. Ancak bazı durumlarda, özellikle e, reaktif hipoglisemi durumlarında bu hormonun dengesinde bozukluklar olabiliyor ve biz çabucak acıkma hissedebiliyoruz.